Altın, yüzyıllardır hem bir değer saklama aracı hem de ekonomik belirsizliklerde güvenli bir liman olarak görülüyor. Peki altın satın almak gerçekten iyi bir yatırım aracı mı? Gelin bunu birlikte inceleyelim. Altının avantajları nelerdir? Enflasyona karşı koruma. Altın enflasyon yükseldiğinde genelde değer kazanan bir varlık. Bu da paranızın satın alma gücünü korumanıza yardımcı olabilir. Ekonomik krizler, siyasi belirsizlikler veya piyasalardaki çalkantılar gibi dönemlerde altın genellikle değerini koruma eğiliminde. Yani riskli zamanlarda bir sığınak gibi davranıyor. Yatırımlarınızı sadece hisse senedi veya dövize bağlamak istemiyorsanız, altın portföyünüze denge katabilir. Altınla ilgili dikkat etmeniz gereken bazı noktalar şunlar. Altın bankadaki mevduat gibi faiz kazandırmaz. Eğer faiz oranları yükselirse, yatırımcılar daha yüksek getiri sunan alternatiflere yönelebilir ve bu altının cazibesini azaltabilir. Altın piyasası spekülasyonlardan ve ani değişimlerden etkilenebiliyor. Yani fiyatlar bazen beklenmedik şekilde inip çıkabilir. Altına yatırım yapmadan önce şunların göz önünde bulundurulması önerilmektedir. Ekonomik göstergeler, enflasyon oranları ve faiz politikaları altının fiyatını doğrudan etkiler. Bu verileri takip etmek önemli. Eğer kısa vadede yüksek getiri bekliyorsanız, altın sizin için doğru tercih olmayabilir. Altın genelde uzun vadeli bir yatırım aracı olarak daha çok öne çıkıyor. Tüm paranızı altına bağlamak yerine portföyünüzün bir kısmını altınla çeşitlendirmek daha mantıklı olabilir. Özetle altın satın almak, ekonomik belirsizliklerde ve enflasyon dönemlerinde değerini koruma eğiliminde olduğu için iyi bir yatırım aracı olabilir. Ancak faiz getirisi olmaması ve fiyat dalgalanmaları gibi dezavantajları da unutmamak lazım. Bu yüzden yatırım yapmadan önce kendi hedeflerinizi, risk toleransınızı ve piyasa dinamiklerini dikkatlice değerlendirmeniz gerekiyor.